Birinci soru kelime sorusu, çevirimizi yaparak başlayalım. İranlı matematikçi Maryam Mirzakhani'ye göre, ki o matematik alanında Fields ödülünü kazanan ilk kadınmış. Matematik ne gibi hissettiriyormuş ona? Bir ormanda kaybolmak ve bütün sahip olabildiğin, toplayabildiğin bilgiyi kullanmak. Ne yapmak için? To var orada. Bazı yeni çözümler bulup ortaya çıkarmak için veya sunmak için anlamında bir kelime ihtiyacımız var. Come up with, yeni bir şey bulup ortaya çıkarmak anlamıyla en çok kullanılan yapıdır. Come up with'in bir eş anlamlısı da var. O da put forward, o da ileri sürmek. A seçeneğindeki cut down on, bir şeyi kesmek, azaltmak. Örneğin cut down on sugar, şekeri kesmek, azaltmak gibi. Give up phrasal verb ile eş anlamlıdır. B'deki put up with, bir gürültüye katlanmak, tolere etmek anlamında kullanılır. Put up with noise, tolerate noise gibi. Get away with, sıvışmak, kaçınmak, bir şeyden uzaklaşmak anlamında, kaçmak anlamında bir kelimedir. Mesela get away with murder, cinayetten sıvışıp kaçmak gibi. Stand up to da bir şeye karşı çıkmak anlamındadır. Örneğin stand up to legal policies, yasal politikalara karşı çıkmak şeklinde. Doğru yanıt